Değerli yatırımcı arkadaşlar, portföy yönetim şirketlerinin fonlarını tanımaya devam ediyoruz. Sırada Meksa Portföy Yönetimi Anonim Şirketi var. Fonlarını çağırdık. iki adet fonu geldi arkadaşlar. Birinci değişken fon, ikinci değişken fon. Birinci değişken fon aylık yüzde on nokta kırk bir, üç aylık yüzde dokuz nokta seksen bir, altı aylık yüzde yirmi dört, bir yıllık yüzde otuz yedi, üç yıllık yüzde üç yüz kırk altı, beş yıllık yüzde dört yüz elli yedi getiri sağlamış. İkinci değişken fon bir aylık yüzde üç nokta otuz sekiz, üç aylık yüzde dokuz nokta otuz altı, altı aylık yüzde on beş, bir yıllık yüzde on dokuz, üç yıllık yüzde elli, beş yıllık yüzde seksen dokuz. İkinci değişken fonun getirileri iyi değil arkadaşlar. Göründüğü üzere getirilere az gelmiş. Şimdi Meksa Yatırım'ın tanıyalım. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan yılında kurulan Meksa Men-, Menkul Değerler Ticaret Anonim Şirketi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Meksa Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi unvanını almış. Borsa İstanbul'da faaliyet gösteren önde gelen aracı kurumlardan biri olan Meksa Yatırım, yurt için, yurt içinde dokuz şube ve irtibat bürosu ile bireysel ve kurumsal müşterilere kapsamlı sermaye piyasaları aracılık hizmetleri sunmakta. Yönetim Kurulu Başkanı Rıza Kaan Ferhatoğlu, Yönetim Kurulu Başkan Vekili Vesile Şarlıoğlu, Yönetim Kurulu üyeleri İbrahim Emre Çorak, Mert Yılmaz'dan oluşuyormuş. Meksa Yatırım'ın Viop, Forex, Portföy, Meksa Analiz gibi, e, yatırım, hisse senedi yatırımları gibi hizmetleri var. Şimdi fonlarını tanıyalım. Birinci değişken fon son fiyatı sıfır virgül elli bir kuruş. Fon toplam değeri dokuz milyon dokuz yüz otuz beş bin dört yüz yetmiş bir T L. Yatırımcı sayısı dört yüz elli bir kişi yatırımcı olmuş fonda. Aylık getirisi yüzde on nokta kırk bir, yıllık yüzde otuz yedi nokta seksen dokuz.
getiri sağlamış. Geçen sene sıfır virgül otuz beş kuruşken e, dibi sıfır virgül yirmi dokuz kuruş. Sonra devam etmiş. sıfır elliye kadar çıkmış ve tepesinde şu anda sıfır elli bir kuruş. Hisse senedi yüzde yetmiş. Finansman bonoları ve nakit teminatlar, para piyasası fonları gibi yatırım araçlarına yatırım yapmış. Evet. Yüzde yıllık baktığınız zaman yüzde otuz yedi ile diğer yatırım araçlarına yenilmiş. Evet, o yönden yıllık yıllıkta iyi bir getiri sağlayamamış. Şimdi birinci değişken fonun Aralık ayı portföy dağılım raporuna bakalım. Evet. Hisse senetleri var. Anadolu Efes, Anadolu Grubu Holding, Akbank, Arçelik, Aselsan, Doğan Şirketler Grubu, Eczacıbaşı İlaç, Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Enka İnşaat, Erciyes Çelik Boru, G S D Holding, Galata Wind Enerji, İndeks Bilgisayar, İşçe, Kuzey Boru, Logo Yazılım, Mega Metal, Medical Park, Otokar, Petkim, Pegasus, Reysaş Gayrimenkul, Hacı Ömer Sabancı Holding, Sasa Polyester, Şişecam, Şok Marketler, Turkcell İletişim, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası gibi hisselere yatırım yapmış. Ak Yatırım'ın borçlanma senet, senetleri var. Evet. Aralık ayında Tekfen, Türk Telekom, altın ve gümüşe V I O P işlemleri açılmış. Evet. V I O P te-, teminatları gözüküyor. Evet. Fon toplam değeri on dört milyon iki yüz seksen üç bin yüz elli üç T L. Küçük bir fon.
Evet, ikinci değişken fona bakalım. İkinci değişken fonda son fiyat sıfır virgül sıfır doksan sekiz kuruş. Fon toplam değeri bir milyon dört yüz elli bir bin iki yüz T L. yüz yirmi dokuz kişi yatırım yapmış fona. Yıllık yüzde üç nokta otuz sekiz. Bir yıllık yüzde on dokuz getirisi var. Evet. Yani burada hisse senetleri yok herhalde arkadaşlar. Yani böyle standart bir yükseliş kaydetmiş. Evet, hisse senedi yok bunda gözüktüğü gibi. Ters repo, finansman bonosu, nakit teminatlar gibi, e, işlemlere var. Evet, bu da son sırada gelmiş. yüzde on dokuzda diğer yatırım araçlarının en altında getiri sağlamış. Bakalım, merak ettik. Aralık ayı portföy dağılımı raporunda neler var? Nelere yatırım yapmış? Evet. Borçlanma senetleri, Aktif Bank, Q N B Finans, bonolar var. yüzde kırk beş vadeli, yüzde kırk yedi. Evet, repo, ters repo var arkadaşlar. yüzde kırk üç buçukla. Zaten portföyün bir milyonu orada. Küçük bir portföy olduğu gözüktü zaten. Evet. yüzde kırk üç buçukla repoda. Fon toplam değeri bir milyon dört yüz yirmi üç bin zaten. bir milyon repoda, dört yüz yirmi üç bin de borçlanma senetlerinde. Yani enflasyona baktığınız zaman fon kaybettirmiş. Evet. Bugün Meksa portföyün fonlarını incelemeye çalıştık arkadaşlar. Videolarımız devam ediyor. Yönetim şirketlerini tanımaya devam ediyoruz. Sırasıyla diğer videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. İyi günler.